Kazakistan'da ilginç bir yasak kararı alındı. Yürürlüğe giren kanun gereği kamuya açık alanda küfür edenler para ya da hapis cezası alacak. Kanun dünyada alınan birbirinden ilginç yasak kararlarını anımsattı.
Why would you be interested in Almaty?
Kamuya açık alanda küfredenler, hakaret edip taciz eyleminde bulunanlar ve toplum huzurunu bozanlar.
Because it's a large city with a by some.
Kazakistan bu suçlara sert cezalar getirdi. Yürürlüğe giren yasaya göre suçu ispat edilenler yüz altmış dolar para cezası alacak ya da on beş güne kadar hapis cezasına çarptırılacak.
Did I mention there's a lot of the center of the city is very welcoming, friendly.
Suçun tekrarı durumunda ise hapis cezası otuz güne çıkarılacak.
In the last few years. Well done, Almaty.
Bu karar dünyadaki ilginç yasakları akıllara getirdi. Ada ülkesi Singapur'da sakız çiğnemek ya da satmak yasak. İlginç yasağın sebebi yere atılan sakızları engellemek ve kamu alanlarını temiz tutmak. İtalya'nın turistik Cinque Terre bölgesinde parmak arası terlik giymek iki bin on dokuz yılında yasaklandı. Kazalara sebep olması nedeniyle parmak arası terlik giyenlere elli avrodan üç bin avroya kadar ceza kesiliyor. Yunanistan iki bin dokuz yılında tarihi bölgeleri korumak için ilginç bir karar aldı.
No idea about. And Greece is a perfect example. Whether or not you enjoy these super polarizing debates, it's not your place when you're traveling.
Tarihi bölgelerde topuklu ayakkabı giymek yasaklandı.